Erzurum Dev Külliyemizin fırın inşaatı tamamlandı. 500'e yakın hafız ve ilim talebemizin ve yüzlerce ihtiyaç sahibinin ekmek ihtiyacının karşılanması için maddi imkanlarından feragat edip bu fırının açılmasına vesile olan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyor. Yapmış oldukları hayır ve hasenatı bolluğa, berekete ve huzura vesile kılmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz.
Vuslat Derneği. Kavuşmak ne güzel.